Selamun aleyküm sevgili dostlar, sevgili canlar. Ne yapıyorum? Ee, düğün yemeği yapacağım arkadaşlar. Ee, kardeşim ikinci evliliğini yapacak Allah izin verirse. Çarşamba günü nikah olacak. Nikahtan sonra benim bahçemde e, yemekli, davullu, zurnalı düğünümüz olacak. Şöyle ben ne yapıyorum? Menümde e, bulgur pilavım var. Üzerine şöyle köy tavuğu olacak. E, pirinç pilavı. Yanına et sote, et kavurması, cacık, salata, işte meyve falan. Bu şekilde menümüz bu şekilde olacak sevgili dostlar. Şöyle ben de salatalıklarımı soydum. Yarına hazırlık olsun diye doğrama işlerini hepsini bugünden yapacağım. Bakalım Allah yardımcım olsun. Allah can sağlığı versin. Her şeyin üstesinden geliriz evvelallah. Şimdi e, YouTube'da Seher Hanımcığım var. Sağ olsun, sıkı takipçim benim. E, bana bir ürün tavsiye etti o gün konserve yaparken. İnceledim, gayet de çok güzel, başarılı bir ürün. Tam benlik bir ürün. Ama maalesef daha dışarıya çıkıp da bakamadım bile. Çünkü o kadar ki yoğunluk var. İşte misafirler, gelen giden, bir yandan yarına yemek hazırlıkları. Bakalım ilk fırsatta dışarıya çıktığım zaman o üründen alacağım. Size de tavsiye ederim inşallah. Denemesini de yaparız burada. E, gerçi iyice inceledim. Gayet güzel bir ürün. Yani bu şekilde doğramalarla falan hiç uğraşmıyorsun. Bir saatlik işini yarıya düşürebiliyorsunuz arkadaşlar. O, o derece. Belki yarıdan da az. Ee, videolarımın e, izlenme oranı güzel ilerliyor. Abone sayım da yavaş yavaş artıyor. İzlediğiniz videolara beğeni atarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Hedefim bin abone olmak. Onu da yavaş yavaş Allah'ın izniyle yükseltiriz. Sizlerin sayesinde. Bakalım durumlar şimdilik bu kadar. Yani böyle devam ediyor yoğunluğumuz. Televizyonun sesini kıstım. Ben sıkı bir Müge Anlı takipçisiyim sevgili dostlar. Müge Anlı'ya bayılıyorum. İşimi falan erkenden bitiririm. Onu rahat rahat izleyebilmek için. Kaçırdığım bölümleri de tekrarını izliyorum tabii ki. Bu sene erken başladı. O yüzden mutluyum. Yani hayat bu şekilde, mücadeleye devam ediyoruz bakalım. Dediğim gibi önce sağlık. Sağlığımız yerinde olduktan sonra gerisi kolay. Her şeyin üstesinden geliriz evvelallah.
Güzel on kilo da köy yoğurdu yaptık, mayaladık. İçine şöyle güzel buzları ilave ederiz. Bol naneli. Sarımsak katmayacağız. Sarımsaksız cacık yapacağız. Şöyle yerli salatalık aldım. Daha lezzetli oluyor çünkü. Arkadaşlar ileriye dönük çok güzel projelerim var. Dediğim gibi sizin desteklerinizle ilerleyeceğiz. Allah izin verirse. Bol bol izlenme, bol bol beğeni yaparsanız sevinirim. Dediğim gibi abonemin bin abone olması lazım canlı yayın açabilmem için. Hedefim şimdilik o. Abone olmak da ücretsiz. Dün temizlik yaptım, evi temizledim. Çocuklar benim yayladalar, anneannelerinde. Ev temizlik yapınca ev temiz kaldı çocuklar olmayınca. Allah yokluklarını vermesin. Dün temizlik işimi bitirdim şükür. Bugün de bütün soğandı, biberdi, salatalıktı, doğrama işlerinin hepsini yapacağım. Yarın bir tek e, sabah erkenden kalkıp pişirme işlerini yapacağım. Çünkü bir buçukta da nikaha yetişmemiz lazım. O yüzden yemeklerimin hazır olması lazım. Çünkü nikahtan sonra buraya gelip yemek falan yiyeceğiz. Oyun falan oynanacak. Çaylar demlenecek. Şöyle köy düğünü havası verelim istedim biraz da. Ben çok seviyorum böyle şeyleri. Gönüller bir olsun. Gönüller bir olduktan sonra her şey daha güzel, her şey daha mutlu ilerler hayatımızda. Ben bundan e, altı yıl önce aşçılık yaptım arkadaşlar. altmış beş kişilik yemekler falan yapıyordum tekstilde. Güzeldi, yorucuydu ama güzeldi. Yani öyle bir deneyimim de var. Elim yatkın zaten.
Yemeklerimi falan herkes, çoğu insan beğenir. El lezzetim anneme çekmiş. Canım anama. Kayınvalidemin de yemekleri güzeldir. Kayınvalidem de zaten teyzem olur. İki bacının el lezzetleri aynı hemen hemen. Benimki de çekmiş işte. <laughs> E, salatalıkları çok iri sevmiyorum ben. Robota vursak robotta da bayağı bir sulanır. Onu da sevmiyorum. En güzeli bu şekilde yapmak. Evet sevgili dostlar, ben videoyu burada kapatayım. Beni izlemeye devam edin. Abone olmaya devam edin. Yani bu bir emir vaki değil. Beğenin, abone olsun işte ya. <laughs> Öyle diyeyim. Ama mutlu oluyorum tabii ki. Abone sayım arttıkça, izlenmelerim arttıkça. Şimdilik hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın sevgili dostlar. Abone olmayı unutmayın lütfen.